Arapça.
He, havadi sound.
Aa, B'yi gördün mü? B'yi gördün mü? B'yi gördün mü?
B B B B B.
I give info. Don't rush.
Olur olur. Hiç sorun yok. Önden eti bolluk oynuyor oğlum. Bu adam P90 ne oynuyor?
Infoyu ben vereceğim dediği için.
Clear, clear, clear.
Clear, okay, get the bomb, get the bomb.
One, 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 one. Go fast. B.
Window, window, window.
Kanka.
Right, left.
Tünel, tünel.
Back, back, back.
Tunnel.
Ne yapıyorsun amına kodumun manyağı?
AWP.
Ahmet.
Ne yapıyorsun deli orospu çocuğu?
Drop me.
Ahmet öyle bir sprey attı.